Merhaba arkadaşım, hoş geldin. Bugün seninle ne yapacağız? İkinci dönemin birinci yazılısı için hazırlık yapacağız. Belki birinci dönem istediğin gibi gelmedi notların ya da iyiydi, daha daha iyi de tutmak istiyorsun. Ama her iki durum içinde doğru yerdesin. Şimdi ben senin için ne yaptım? Yazılıda çıkabileceğimiz soru tiplerini bir araya toparladım. Ben bunları tahtaya yazdığımda istersen beni dondur ya da ekran görüntümüzü al. Ben çözümledikten sonra ilk etapta sen çözümle, çözümlerimizi karşılaştırırsın. Doğruysa geçersin. Herhangi bir yerde problem varsa o problemin tespitini yapıp ona göre o hataları yapmamaya çalışırsın. Şimdi ben ve sorularım hazır. Sen de hazırsan hadi gel başlayalım. Evet, birinci sorumuz limit x'ten 3'e tanımlıyken x kare eksi x eksi 6, x kare eksi 2x eksi 3. Ne yaparız hemen fonksiyonumuzda? X yerlerine 3 yazarız değil mi? Yazalım bakalım. X'in yerine 3 yazdım. 3'ün karesi 9 eksi 3 eksi 6. Altta da 3'ün karesi 9 eksi 6 eksi 3. Evet, 9'dan 3 çıktı 6, 6'dan 6 0, 9'dan 6 3, 3'ten 3 0. Evet, 0 bölü 0 çıktığı anda ne yapacağız? Bu 0 bölü 0 belirsizliğinde arkadaşım çarpanlarını ayıracaksın. Evet, şimdi ayıralım. X, x, burası da eksi 3'e artı 2. Yani üst kısım limit x'ten 3'e giderken x eksi 3, x artı 2 olarak bulduk. Şimdi alt kısma geldim. X, x, burası da eksi 3'e artı 1. Evet, x eksi 3, x artı 1 olarak yazdım arkadaşım. Şimdi burada baktığında üstte ve altta tanımsız yapan değerler sadeleşti. Dolayısıyla ne kaldı bize? Limit x'ten 3'e giderken x artı 2 bölü x artı 1. Artık yerlerine 3 yazma zamanı. 3 artı 2 bölü 3 artı 1'den cevabımı 5 bölü 4 olarak buluyorum. Evet, birinci sorumuzu tamamladık. Yani 0 bölü 0 belirsizliğiyle karşılaştığında ne yapıyorsun? Çarpanlarını ayırıyorsun. Şimdi ikincide yine direkt yerlerine yazıyorum. Limit x'ten pi bölü 6'ya giderken. Hemen yazıyorum. Limit x'ten pi bölü 6'ya giderken 2 eksi sin kare pi bölü 6, biliyorsun ki sin 30 demek. 180 yazıyorduk pi'nin yerine. Sin 30 demek. 3 artı tan kare pi bölü 6 olarak belirledim arkadaşım. Şimdi sin 180 bölü 6 yani sin 30. Sin 30 neydi arkadaşım? 1 bölü 2 idi değil mi? Devam ediyorum. Limit x pi bölü 6'ya giderken 2 eksi 1 bölü 2 dedik, karesi ne oldu? 1 bölü 4. Çok güzel. 3 artı Tan 180 bölü 6 yine 30'dur. Tan 30'da neydi? Duyamadım. Aynen. 1 bölü kök 3'tü değil mi Burak? 1 bölü kök 3. Onun karesi nedir? 1 bölü 3. Çok güzel. Şimdi artık içerinin işlemini yapacağım. Bitti. 4 kere 2 8. 1 çıktı. 7 bölü 4. 3 kere 3 9. 1 daha 10 bölü 3. Üsttekini aynen yazıp alttakini ters çevirip çarptığımda cevabım 21 bölü 40 olarak buluyorum. Evet, ikinci sorumuzu da tamamladık. Şimdi üçüncü soruya bakıyorum. Evet, bir f fonksiyonu tanımlanmış. Bunun türevi alındığında her x gerçel sayısı için 2'yi sağlıyormuş. Buna göre f3 nedir? Şimdi gel ilk etapta bunun türevini alalım. F türev x. 2 katsayı olarak buraya geldi. Ne oldu? 2m eksi 2x artı x'in 1'i geldi. X üssü 0 yazmıyorduk. N artı 3. Değil mi? Mn sabit sayı türevleri alınınca hop gitti. Şimdi bu neyi eşitmiş? 2'ye eşitmiş. Evet. Şimdi arkadaşım buradan baktığımda polinomdaki eşitlik gibi bunun buraya eşit olabilmesi için ne yapmam lazım? M'nin değerinin 2, n'imizin değerinin ise eksi 1 olması gerekiyor. Yani benim şimdi normal fx fonksiyonumu yazıyorum tekrardan. Fx fonksiyonumda m yerine 2 yazdığımda komple gitti. N yerine eksi 1 yazdım. 2x artı m yerine 2, n yerine eksi 1'i yazdım. Evet. Şimdi burada bizim f3 için, onu bulamadım. F3 için değerini soruyor. F3 için değerini bulacak olursak cevabımızı 4 olarak buluyoruz. Evet arkadaşım, limit ve türevle sağlam bir başlangıç yaptık. Sen ekran görüntüsü alıp bizim çözümlerimizi incelerken ben yeni sorularımızla hemen karşındayım. Şimdi hemen sorularıma baktığımda dördüncü sorum limit, 5'te türev, 6. soru da dizi, seri ve logaritmayla böyle harmanlanıp gelen bir soru. Şimdi arkadaşım dördüncü soruya baktım. X eşittir 2 noktasında limitli ise. Arkadaşım limitli ne zaman olur? X 2 noktasına soldan ve sağdan baktığımızda birbirine eşitse limiti vardır. Unutma. Süreklilik neydi? X 2 noktasına soldan, sağdan ve x 2 noktasında üçü birbirine eşitliyse o zaman da süreklidir diyorduk. Şimdi hemen şunu ifade ediyorum. Limit x 2 noktasına soldan yaklaştığımızda, limit x 2 noktasına sağdan yaklaştığımızda birbirine eşit olmalı ki limiti olsun.
Şimdi 2'ye soldan baktığımda buradan gideceğim değil mi arkadaşım? 12 artı a olarak ifade ediyorum. O zaman burası 12 artı a. Şimdi limit x 2'ye sağdan baktığımda sağdan da buradan gideceğim. X yerine 2 yazdım. Ne oldu o zaman burası? 4 eksi a oldu. Artık bunu çözümleyeceğim. Eksi a'yı buraya attım. Artı a olduğu için 2a. 12'yi buraya attım. Eksi 8. A'mız buradan ne çıktı? Eksi 4 bulduk arkadaşım. Demek ki limitli dediğinde soldan ve sağdan baktığımızda birbirine eşit olması gerekiyordu. Dikkat. Şimdi evet, burada türevini alıp 2 yazıp 23'e eşitleyeceğiz. Bak türevini al, 2 yaz ve 23'e eşitle. Çarpma var. Çarpmada nasıl türev alıyorduk? İstersen şuraya bir kuralını önce yazayım. Şunu sileyim. Olmadı. Evet, çarpmamızın kuralı neydi? Hemen bir hatırlayalım arkadaşım. Evet, fx çarpı gx olduğunda f'in türevi çarpı g'nin kendisi artı f'in kendisi çarpı g'nin türevi olacak şekilde yapacağız. Şimdi buraya geldim. Şunun ilk önce türevini alıyorum. Bunun türevi 2x çarpı. İstersen en başa türev aldığımızı belirtecek f türev x'i yazalım. F türev x eşittir. Evet. Bunun türevini aldım 2x çarpı bunu kendisine olduğu gibi yazıyorum. Artı bunu olduğu gibi yazıp bunun türevini alıyorum 1. Çünkü m sabit sayımız. Evet, türevini aldık. Şimdi ne demiş? X yerine 2 yaz. X yerine 2 yazdığımda 4, 2 yazdım. Aynı şekilde 2 yazdım. 4, 3 daha 7. Ulaştım. Evet, bunun değeri kaçmış arkadaşım? 23 olarak vermiş bana. Yani bu eşittir 23. Artık düzenleyeceğim. 4 çarpı 2 artı m 23'ten 7 çıktı 16. Çarpı 4'ü karşıya bölü olarak attığımda 2 artı m 4. O zaman m buradan 2'dir diyebilebiliyoruz. Evet arkadaşım. Limit ve türev tamamdır. Şimdi geçtim dizi. Hem de logaritmik. Şimdi dizisinin 10. terimi ikinci terimden kaç fazladır? İstersen gel ilk önce n yerine 10 yazarak 10. terimi bulalım. Logaritma 2 tabanında 3 çarpı 10 artı 2. İkinci terimimizde logaritma 2 tabanında 3 çarpı 2 artı 2. Evet.
Şimdi burası ne olur? Logaritma 2 tabanında 30, 2 daha 32. Bu da neydi? Logaritma 2 tabanında 2 üssü 5'ten yani 5. Görünüyor mu bilmiyorum. Kaldıraçtan ben o nedenle bir daha hafif sola kaydırarak yazıyorum. 32 yerine ne diyorduk? Logaritma 2 tabanında 2 üssü 5. Bu 5 buraya geliyordu. Logaritma 2 tabanında 2 1'di değil mi? Yani bunun cevabını 5 olarak buldum. Evet, 10. terimimiz 5'miş. Şimdi geldik ikinci terimi bulmaya. Logaritma 2 tabanında 3 kere 2 6, 2 daha 8. Bu da logaritma 2 tabanında 2'nin küpü demek. 3 buraya geliyor. 2 tabanda 2 gitti. Yani bunun cevabı da kaçmış? 3'müş. Evet, 10. terim 3. terimden kaç fazladır diye sormuş. Cevabımızı 2 olarak buluyoruz. Evet, bir tane limit, bir tane türev, bir tane de dizi ve logaritma karışık bir şekilde 3 sorumuzu da getirdik arkadaşım. Tamamen kalıp sorular. Bunları detaylı bir şekilde inceleyip çözümünü yenile. Ben hemen yeni sorularla geriden dönüyorum. Hemen bakıyorum sorularıma. 7. sorum, evet, trigonometri yarım açıyla alakalı. Sinüsün yarım açısını sormuş. 8. soruma baktığımda türevle alakalı. 9. soru da türevde çarpmayla alakalı. Evet, şimdi 7. soruya hemen bakıyorum. Sin 2x'i sormuş. Hemen sin 2x'in yarım açıdaki karşılığını hatırlayacaksın. Arkadaşım ben istersen şunu yazayım. Şu yarım açı formülleri mutlaka bunları öğren. Sin 2x neydi? 2 sin x çarpı cos x. Cos 2x neydi? Cos kare x eksi sin kare x. Tan 2x neydi? 2 tan x bölü 1 eksi tan kare x'ti. Değil mi? Bu 3 tane yarım açı formülümüzü mutlaka öğreniyorsun. Çok önemli. Efendim Alper. Alper bana diyor ki hocam kotanjant 2x'i yazmadınız. Kotanjant 2x'i genelde ne yarım açıda ne de toplam farkta yazmayız arkadaşım. Nedir kot 2x? Tanın tersi ya. Yani 1 eksi tan kare bölü 2 tandır. Tamam? Çünkü tanla kotun çarpımı daha önce trigo 1'den biliyoruz 1'dir. Dolayısıyla tan buysa kot onun tam tersidir. Bunlar önemli. Şimdi geldim sin x eksi cos x. Evet, buradan 2 sin x cos x'e nasıl ulaşabilirim? Arkadaşım şunu alıyorum karşıya. Şöyle aldım. Sin x eksi cos x eşittir 1 bölü 3. Her iki tarafın karesini alıyorum. Şimdi karesini aldığımda neydi? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi eşittir 1 bölü 9. Evet, sin kare artı kos kare var orada değil mi? Bak bu sorunun içinde trigo 1'den, ya şunu söyleyeyim. Şayet trigo 2'ye geçtin ve trigo 1'de sıkıntı varsa mutlaka kilitleyecektir. 11'deki o trigo 1'i mutlaka tamamlamaya çalış. Şimdi sin kare artı kos kare eşittir nedir? 1 eksi 2 sin kos. Evet.
Eşittir 1 bölü 9. Şimdi bunu buraya attım, bunu buraya attığımda 1'den 1 bölü 9'u çıkardım. 8 bölü 9 2 sin kos. Evet. Şimdi baktığımda ya hocam biz burada sinüsü kosinüsü ayrı çeksek olmaz mı? Gerek yok arkadaşım. Zaten sin 2x neydi? 2 sin x cos x'ti ya. Onun da cevabını bulduk. Yani cevabımız 8 bölü 9. Evet, şimdi trigoyu hallettiğimize göre türeve geçebiliriz. Şimdi burada ne demiş? F'in türevini al, x yerine 1 yaz, g'nin türevini al, x yerine 1 yaz ve birbirine eşitle. Hemen alıyorum. Türevini aldığımda f türev 3x kare artı m. Evet. Peki 1'i de bulalım hadi. F türev 1 ne olacaktır? 3 artı m. Bu cepte. Bunu yaptık. Şimdi geldim diğerine. G'nin türevini alıyorum. Hemen baktığımda 2x artı 5 artı n. Ve burada yine g türevi 1'i bulmak istersem 2 artı 5 yani 7 artı n. Evet, bu ikisinin birbirine eşit olduğunu söylemiş. Yani 3 artı m 7 artı n'e eşit. Ne yapıyorum? Artı n'i bu tarafa aldım çünkü m eksi n'i soruyor. M eksi n oldu. 3'ü de karşıya attım. 7 eksi 3 yani m eksi n'in buradan 4 arkadaşım. Heyecandan üstünü çizdim. Evet, 9. soruya geldim. Şimdi evet, Esma bana diyecek hocam ya biz tamam az önceki örnekte ikili çarpımdaki türevi gördük de bu üçlü nasıl olacak diye. Bak burada çarpanlara ayırma var. Çarpanlara ayırma da TYT'deki bir konumuz ama limitte, türevde acayip kullanılır. O nedenle oradaki sıkıntıları mutlaka çözümle. Şimdi baktığımda ilk önce ben şu fx fonksiyonumu alıyorum. Bak burası x eksi 1 x artı 1 değil mi? Bunu çarptığımda ne x kare eksi 1 elde ederim değil mi? Çünkü iki kare farkının açılımı. Hemen yazıyorum x kare eksi 1 x kare artı 1. Hocam bunlar da çarpılır. Çarpalım onları da. Çarptığımda x'in dördüncü kuvveti eksi 1. Evet, buna ulaştım. Şimdi ne diyor? Türevini al diyor. Hemen türevini alıyorum. Türevini aldığımda direkt 4x küp. Daha sonra türev için 1 yaz demiş. 1'i de yerleştirdiğimde cevabım 4 olarak buluyorum. Evet arkadaşım, sen bu 3 sorumuzun çözümünü incele. Ben yeni sorularımla hemen geliyorum. Evet arkadaşım, döndüm yeni sorularımla. Hazırsan başlayalım hemen. Şimdi yine x yerine 2 yaz demiş. Hemen yazalım bakalım neyle karşılaşacağız.
Limit x yerine 2 yazdığımda karşılaşacağım sonuç 2 artı 2 eksi 2 bölü 2 eksi 2. Evet, 4 karekökün dışına 2 olarak çıktı. Yani yine 0 bölü 0 belirsizliğiyle karşılaştık. Arkadaşım bak, 0 bölü 0 belirsizliğiyle karşılaştığımızda ne diyorduk? Çarpanlarını ayırıyorduk. Yalnız burada kareköklü ifadede eşleneğiyle çarpacağız. Yani yukarıyı eşleneğiyle çarpacağım ki köklü ifadeden kurtulsun. Hemen yapalım şimdi. Limit x'ten 2'ye giderken x artı 2 eksi 2 bölü x eksi 2. Şimdi bunun tabi x artı 2 artı 2 eşleneğiyle çarptığımda paydamı da aynı şeyle çarpmam gerekiyor ki verilen kesir bozulmasın, değil mi? Şimdi üstü çarptığımda x artı 2 kök x artı 2 kök x artı, tabii iki kare farkı şeklinde oldu. Dışarıya ne olarak çıkacak? Hemen şöyle x artı 2 eksi 4 olarak çıktı. 6, yani şununla şunu kesinlikle çarpmayacağım. Yani çarpım şeklinde tekrardan yazacağım çünkü sadeleşecekler. Hemen devam ediyorum. Şurası x eksi 2 çarpı kök x artı 2 artı 2. Evet bak tekrar şurayı yineliyorum. Bu şekilde kareköklü ifade gördüğünde yukarının eşleniği şeklinde çarpıyorsun. Tabi sadece üstü çarpamam çünkü kesir bozulur. Paydayı da aynı şeyle çarpıyorum. Çarptığımda buraya iki kare farkı. Yani kök x artı 2 ile eşleniğin çarpmada kısa yoldur bu arkadaşım. Bununla bunu çarparsın x artı 2, bununla bunu çarparsın eksi 4. Şimdi düzenlediğimde yukarısı x eksi 2 çıktı. Aşağısı da x eksi 2 kök x artı 2 artı 2. Evet hocam, şimdi bunlar sadeleşti. Aynen arkadaşım. Geriye ne kaldı? Limit x 2'ye giderken 1 bölü kök x artı 2 artı 2. Artık benim işlemimi tanımsız yapan değerler gittiğine göre x yerine 2 yazabilirim. Hemen yazıyorum. 1 bölü kök 4 artı 2, yani 1 bölü 2 artı 2'den cevabım 1 bölü 4 olarak buluyorum. Evet, limitte köklü ifadelerde dediğim gibi normalde çarpanlar ayrımı yine aynısını yaptık. Sadece kareköklü ifade gördüğümüzde ne yapıyormuşuz? Eşleniğiyle çarpıyormuşuz. Evet, buraya baktım. Şimdi diyor ki <clears throat> x eksi 1 için bak burada kritik noktamız x 1'den küçük olduğunda bunu uygula, x 1'e eşit veya 1'den büyük olduğunda bunu uygula. Şimdi x'imiz eksi 1 olduğu için şunu uyguluyorum. Türevini al ve x yerine hemen yapıyorum. 3x kare eksi 1'in türevini alıyorum. Aldığımda 6x ve x yerine de eksi 1 yazdığımda cevabımı eksi 6 buldum. Çok güzel. Şimdi geldim buraya.
2 için dediğinde bunu alıyorum. Şimdi türevini al. Aldığımda 3x kare artı 2, x yerine 2 yaz. 3 çarpı 2'nin karesi artı 2'den düzenlediğimde 14'te bunu buluyorum. Eksi 6 artı 14 cevabımızı 8 olarak yapıştırdım. Evet, çarpmadan yapmıştık bir tane çarpımın türevinden. Bu da bölmenin türevi. Şimdi arkadaşım burada tek tek hocam ben acaba f fonksiyonu ayrımı bulacağım, g fonksiyonu yok arkadaşım, zaten bulamazsın, altından da çıkamazsın. Şimdi bak, bölmenin türevinde de ne yapıyoruz? Bölmenin türevinde f'in türevi çarpı, onu değerleriyle birlikte yazalım. Şöyle ki f'in türevi şöyle, tabii farklı değer olursa bulamayız. F'in türevi 3 için çarpı g'nin kendisi eksi f'in kendisi çarpı g'nin türevi bölü g'nin karesi. Evet, bölmemizin türevi de bu. Şimdi bunu yazdıktan sonra sadece yukarıda verilen verileri yerine yerleştireceğim. Bak tekrar diyorum, çarpmanın türevinde fx çarpı gx bunu verdiğinde fx çarpı gx bunu verip türevini al diyorsa birincinin türevi çarpı ikinci artı birincinin kendisi çarpı ikincinin türevi. Bu çarpmanın türev kuralı. Bölmenin türevinde ise hemen şöyle ifade ediyoruz. Birincinin türevi çarpı ikinci eksi birincinin kendisi çarpı ikincinin türevi bölü ikincinin karesi. Budur. Şimdi ben bölme olduğu için bölmeyi uyguladım. Şu anda sadece verileri yerine yerleştireceğim. F'in türevi 3'te 8, G 3'te 8 yine, eksi F3'te 2, G'nin türevi 3'te 2, G'nin 3'te 8 karesi 64. Neyse kare yazalım sonra. 64 eksi 4 bölü 64. Yani cevabımı 60 bölü 64 sadeleştirirsin. Cevabımızı bu şekilde 15 bölü 16 olarak bulduk arkadaşım. Evet, senin için birinci yazılıda çıkabilecek sorular tipleriyle birlikte çözümledim. Şimdi bundan sonra sana düşen, sen bu örnekler üzerinde kendini ilk önce dene, sonra bizim çözümlerimizle karşılaştır. Nerede sıkıntılar var ve benzer soru tipleriyle iyice pekiştiriyorsun arkadaşım. Ha, yapacağın iş bu kadar mı? Hayır. Aldığın o güzel sonucu en yakın zamanda bana da ulaştırıyorsun. Sonra tekrardan görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.